Evet arkadaşlar bir oyun çekiminin de tekrar beraber kanka bile et sinirlendi ama bir şey olmaz. <laughs> baş, bunlar güzel. Baş, ya. Başlattım. Yalnız kanka sen, sen bile sinirlenin de ilk sene hiç oynamıyor. Ya kanka sinirlenmeyecek bir şey yapmayın sinci kurban olalım gelisin <laughs> önümden gitsin. Ya ya görmedim <laughs> seni ha. Allah Allah. Koskoca <laughs> adamı görmüyor. Ne de değil görmüyor ya. ya hakikaten görmedim seni ha. Ay senin var ya yemin ederim. <laughs> Bak artık biraz dönebiliyorum kanka. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> küçük çocuklar gibi. Sus kız bir de dalga geçtik sen ne dersin? Vallahi ben küçük çocuklar dönebiliyorum. biliyorum <laughs> neredesin sen? Ne diyorsun Buradayım. İntikamımı alan biraz. Sen el bombasıyla öldüreceğim. Niye? Sen her bombası yaralayacağım bir daha alacağım seni kurtaracağım Alo Ha e, e, niye ben tek seni görüyorum kendimi niye görmeyeyim Nasıl tek sen? sen şey yaptın o şeye basmışsın Dur ne? inek dur inek Ne ne Hehehehe <laughs> Uçakma <laughs> Kanka ya en ya. son, kanka en sona atlıyorum ki birazcık ya yaş yap. <laughs> Zengin edebilir de kolla. Sen... Sen hiç kendini yorma. <gülüyor> <gülüyor> Dönebilirsin değil mi? Kız mı? Ay ben senin var ya. Ne var oğlum telefonu mouse olay kullan daha ne yap Allah'ım. Ya bir git o yemin ederim rezillik biz boyu Biri bizi izlese Koran çarşını dinlemekten karnı <laughs> alır Oyun oynuyuz oyun oynuyuz Bir de bana diler botu Ne botu? Yemin sen botun önde gidenlik Gel <laughs> bu evlere Gelim Koş Gelemedin onu. Yok yürüyerek gel kendini Hı. yorma. Yok yürüyerek gel. Koşarak gelem de. Sen çok sinirlenirsin ben. Bir daha seninle oyun oynamayacağım. <laughs> <Boşak. gülüyor> Valla bunu kaç defa dedin ama oynadın kanka. <laughs> gel ay gel sana bir dakika ver ama. Ya dur şu çantayı anam. Aldı ye gittin. E sen bir yerde durmasın canım. <laughs> kanka bu yine de oturmak gibi bir şey yok ha. <laughs> yok ya iyi de Aha. Dur ya. kanka dur ben onu alacağım. Ne alayım? Neden? Ben, ba bana sıkıyor yeter. Beynim. Vurdun. Vurdun mu? He, hem aferin. de teknikle. Aferin. Al silahları al. Hepsini al. Sağım bir şey bu kalmadı. <laughs> Kadının sonuna kadar aldığım o yok. <laughs> Oooo silah da sıkabilirsin kanka aferin Oo. La bana sıkma sıkma manyak Kanka ateş tuşunu buldum Yemin ederim Abi, ne kadar güzel bir şey bulmuşsun kanka. Şimdi, seni tebrik ederim. Şimdi. Kanka gel bu tarafa, bu tarafa. La la, bu ne ateş ya. Kanka sen, sen kendin kendine ateş etme valla botlar gelir seni öldürür. Sen nereye gittin? Ben bu evlerdeyim. Hangi? Sağ mı sol mu? Haritaya bak. Baktım. Tamam böyle gideceğiz inşallah düzeltebilirsen. Hoş. Oh. Kanka senin şeyin var. Ne? Oh. sana doğru geliyorum şu an. Gel gel. Evin içinden çıktı bana doğru gel. Hadi kanka ne Bunu. Lan. Neydi? Öldürdün mü? Yok, Yok. ölmemiş valla. Dur ben gideyim Onun böyle vereyim. Arkamda gel ha. Alo. Kanka yaraladım git vur. Nerede? Gel gel beni. Ulan sen ters yana ha. <laughs> burada Geliyorum. ben burada. Yani, seni bekleyeceğim ben kendi için. Hallederim. Valla billah. Kanka bir gün özellikle arabaya bineceğim geleceğim sizin eve. <laughs> Niye? Ela canım öyle işte. Benim bağım sırtta var. Ne dedi? Arkana. Kanka senin maz malzemeleri aldın. Yok. Sen, sen niye almışsın? Kanka madeneye görmedim ki neredeydi? Gel gel. adamı nerede öldürdük? Kanka alan alan geliyor ha. Hadi gidelim. Bu bu tarafa değil mi? Evet. Dur <laughs> şey ben de şey ben silah alayım. Ben burada bekliyorum o, o zaman seni. Evet sen git git. Sen orada biri var. Emelim. Gelem. Buraya gelmez. ne gelirsin? Gelem. Tamam. Yok. Al gelir. Kaç oradan ya? On gönlüyesine. ha. Çıkacak mi oradan? Cıktım cıktım gelir. Ee, alan alan gelir sana doğru ha. Niye gelir? Öleceğin ha, canlı az kalmış. Ne Sesin... Sesin çok az geliyor. Şimdi gelin. Şimdi daha iyi. Geleceğin. Gelim. Kanka orada küçük bir köprü var oradan geçecek. Ne ne? Bakalım. Dur ben gideyim de gel. Ma burda. Kanka ters gibisin kanka. Yok. Düzeltim onu. <laughs> Neyde esim? Uzaydayım. Uzayda? Kuf. Geli... gelisin değil mi? 11 kişi var. Dikkat et. Benim anam artık o, od durmuyor. Git o şey neydi? Ne? Kanka bir alanın orta. Uzan uzan kanka uzan. Uzanmıyor ha. Yani ateş sıkma. Lan senin ben var ya. Biri var burada. Aha beni vurdu. Ben öldüm kanka. Dur. Sıra sende. Buradan ne bekliyorsan. Dur. Yan tarafta. Vurdum lan. Yanıma bak. Kanka kardeşim farkındayım. Zaten çıkar mı? Tabii bunları keser. Siz ben iyi oynadığımı gösterirsin. O oldu canım. Başka değilim. <laughs> Çabuk gidin o alanın alan alan sizi öldürecek çıkın buradan. Giga Öldü Öldüm Ayrılık silahı dördüncü oldu Sesin geliyor mu? Bekle Kaydı Kaydı durduruyorum başkan başka bir şey diyecek mi? Yok. Yo. Benim tuşlarda biraz sorun çıktı yine. <laughs> ben zaten bu tuşlarım düzgün olsa var ya. Ben, ben, benim oyuncu bulamazsın ama tuşları bir türlü tuttu. Ha, kurban <laughs> <laughs> Kabadiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Çakalın.